Başladı mı? Bakayım. Hala açamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlanma simülatörü oynuyoruz. Şu an bayağı bir yavaşım. Bayağı bir yavaşım. Bayağı bayağı bir yavaşım. Ama diğer kadar bir alacak diye düşünüyor. Zıpla. Zıplamayayım daha iyi bu arada. Aa, bunu da aldım. Onadım. Hadi yavrum. Sonic gibi niye dönmüyor bakayım ha. Tamam. Chat'e bakmayan bir yer yokmuş. Adam da çiz çok güzel bakın. Ne bu? Ne bu? Şöyle hop. Neyse. Tam dövmesi. Bulamadım. He. Abi. Arkadaşlar hastayım. Aslında değilim. Neyse. Şöyle. Hop. Yeah. Şu an daha iyiyim arkadaşlar. Hay bir daha. Hay bir daha. Hay. Hadi. Uy. Zıplamam lazım. Yes. Ben böyle böyle. Hop. Hayır. Ben burada bir şey taşıyorum. Çok güzel. Onu ben alacağım. Wee. Yeni adım. Arkadaşlar iyi gidiyorum vallahi. Aldım. Aldım. Hadi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ben burayı turlayacağım. Ne kadar çabuk turlayabilirim. Ne kadar çabuk turlayabileyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi yorumlara yazmayın. Neyse hadi başlıyorum. 5 sene sürer. Ben turlamayayım daha. <laughs> Hadi bakalım. Nasıl zıplıyorum böyle. Anla Messi. Olmadı Messi. Bu ne kadar veriyor? Bir XP mi cidden? Cidden. Hı. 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 Neyse. Hı. Evet, katılıyorum tabloya.
2, 1. Adam kendine noob dedi de bana bassın bir. Arkadaşlar benim acelem yok. Ben şuraya işte kazanayım geleyim en iyisi. Arkadaşlar yaptım. Ben yarışlara hep katılacağım. 50 mücevher kazandım. Bakayım. Bekle. Petim yok. Ticaret. Ne? Yok. Değil. Ne? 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 Sonra. Önce. Önce diyelim. Önce sonra. Arkadaşlar şimdi ben burada anayı bulmaya çalışacağım bence. Hop. Ya nasıl ya? Aa, tamam böyle daha iyi. Arkadaşlar. Anayı bulmaya çalışacağım ben 2 dakika. Siz de öyle seyredin. Yok, bu sefer katılmayacağım yavrum. Dur. O ne? Ben onu alırım. Ben onu alırım. Alma isteyeyim daha doğrusu. Ah, hayır hayır. Hadi hadi ye. 500. Çok iyi. Bir tane daha alayım. Dur. O mücevher değil. O mücevher alacağım. Bir şey soracağım. Bu mücevherleri nerede harcıyorum? Yorumlara yazar mısınız? Ha burada sanırım arkadaşlar. Bu arada iyi teori çıkmışım. 563 mücevher 65. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben bunu nasıl açayım? Benim var 500. Arkadaşlar ben bir 6 sayfa. Arkadaşlar ben bunu 1200 daha mücevher yapıp geliyorum. Ne çıkacağız? Videoyu da durduruyorum. Hadi bak. Arkadaşlar bu bayağı uzun sürer. Video falan kalmaz. Çıkmaz, o yüzden öbür bölüme saklayacağım. Bu videoya 5 like değilse öbür bölüm gelecek. Öbür bölüm gelirse de o pedi alacağım.
Ama şu an başta petler var mı diye de bakabilirim. Bu sefer katılmayacağım yarışa. Hep yarışa katılıp kazanıyorum. 50 şey 50 şey. Ha. Şöyle. O benim. Bunu. Bunu da. Bunu da. Hoppa. Bu ne? Nereden çatılıyor? Buz tuzu 15 seviye. Ben kaç seviyeyim? 8. Evet. Şimdi kaç istiyor? 15. Tamam ya, pek bir şey değil. Hadi arkadaşlar. Şöyle. Bu yarışa katılacağım. Bu ne ya? Hadi hızlı. What? O müziği anlayanlar anladı. Tüyo vereceğim. Arkadaşlar bunu alayım. Evet. Arkadaşlar tatılacağım ve onu alacağım arkadaşlar. Bir tane alayım. O bir tane şeyi alacağım. Hadi Andremesi. Yaparsın toçum. Hızlan. Oha. Zıpla. Güzel. Güzel. Hadi. Hadi. Az kaldı. Çok az. Sonuncu oldum. Eksi 5. oldum bu arada. Bayım da acele. Yok. Onu alayım. Onu alayım. Tamam alayım. Ne? Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar işte böyle böyle ben yaparım be. Allah almaz, Allah almaz, Allah almaz diye. Güzel limaya yemiyorum. Şundan ben adım tasacağım burada arkadaşlar.
Hadi dur. Bu pet yatalım. Arkadaşlar, bundan mı alayım bir tavlıktan mı? Şimdi bunu alayım. Öbür bölüm bir tavlıkta alayım. Ondan sonraki bölümde öbür şeyden bakayım. Bir daha alıyorum. Hadi. Kapattım gözümü. Bu mu? Vay, şu kırmızı tavşan geleydi be. Neyse. Ne oldu? Petler. Taylor. Ha. Taylor. Ödül. Oo, güzel. Dört dört. Ya ha. Ya ha. Ya ha. Topaç oldum. Hop. Maşallah. Alayım. Kaç dakika? Görebiliyor mu? Kaç dakika? Gözükmüyor. Neyse. Arkadaşlar, madem video bu kadar olsun. Zaten çoğunu geçeceğinizi biliyorum. Öyleyse izleyin. Neyse. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.